Bismillahirrahmanirrahim. Bu dersimizde meşveret ve hürriyet ile ilgili kısa bir bahis okuyacağız. Hutbe-i Şamiye'nin son kısımlarında geçiyor bu bahis. Üstad diyor ki, Müslümanların hayat içtimai İslamiye'deki saadetlerinin anahtarı meşveret şer'iyedir. Müslümanların sosyal hayatta saadeti bulmalarının anahtarı şer'i meşverettir. Ve emruhum şura beynehum, onların aralarındaki işleri istişareyledir. Şura suresi otuz sekizinci ayet, ayet-i kerimesi şurayı esas olarak emrediyor. Rabbimizin bir emri ki Üstad e, bu ayeti ve ve şavirhum fil emr, onlarla iş hususunda istişare et iki ayeti meşrutiyetin dayandığı kaynaklar olarak ifade ediyor münazaratta. Evet, nasıl ki Nev-i Beşer'deki telahuk efkar ünvanı altında, yani fikir alışverişi, insanlık, fikir alışverişi, telahuk efkar ünvanı altında asırlar ve zamanların tarihi vasıtasıyla birbirle meşvereti, bütün beşeriyetin terakkiyat ve fünununun esası olduğu gibi. İnsanlık böyle asırdan asıra yaptığı keşifleri, birikimleri bir sonraki asrın insanlarına devrederek e, inkişaf etmiş ve bugünkü medeniyet teknoloji seviyesine ulaşmış. Bu bir meşverettir. Asırlar arasında yapılan bir meşverettir ve bu meşveret neticesindedir ki e, insanlık bugünkü merhaleye ulaşmış. Ve fenler böyle inkişaf etmiş. Her buluş böyle bir meşveretin neticesi. Bir önceki buluşun daha da mükemmelleştirilmesiyle kademe kademe, tedricen medeniyet ve teknoloji inkişaf etmiş. İlimler, fenler de aynı şekilde. Böyle olduğu gibi en büyük kıta olan Asya'nın en geri kalmasının bir sebebi o şurayı hakikiyi yapmamasıdır. Asya kıtaların en büyüğü, en köklüsü ve birçok tarihi hadiseye beşiklik etmiş olan bir kıta ama maalesef diğer kıtalara, Avrupa'ya, Amerika'ya, işte Avustralya'ya e, nispetle geri kalmasının sebebi, en önemli sebebi o şurayı hakikiyi yapmamasıdır.
Asya kıtasının ve istikbalinin keşşafı ve miftahı şuradır. Asya eğer gelişmek istiyorsa, kalkınmak istiyorsa meşveret esasına sarılması lazım. Ki bizim Yeni Asya'nın parolası da buradan mülhemdir, ilhamen geliştirilmiştir. Asya'nın bahtının miftahı meşveret ve şuradır. Yani nasıl fertler birbiriyle meşveret eder, taifeler, kıtalar dahi o şurayı yapmaları lazımdır. Bir konuyla, bir projeyle, bir çalışmayla, bir işle ilgili olan insanlar bir araya gelip bu işi nasıl yapalım diye birbirlerine danışırlar, istişare ederler. Bu hayatın bir gerçeğidir. Aynı şekilde taifeler, milletler, insan toplulukları ve kıtalar dahi o şurayı yapmaları lazımdır ki üç yüz belki dört yüz milyon İslam'ın ayaklarına konulmuş çeşit çeşit istibdatların kayıtlarını, zincirlerini açacak, dağıtacak, meşveret şer'iye ile şehamet ve şefkat-i imaniyeden tevellüt eden hürriyet şer'iyedir. Bilhassa Hutbe-i Şamiye'nin irad edildiği bin dokuz yüz on bir senesi itibariyle İslam dünyasının büyük bir ekseriyeti sömürge. Müslümanlar esaret ve istibdat kayıtlarıyla zincirlenmiş. O zincirleri kıracak, dağıtacak e, olan iki tane esastan bahsediyor Üstad. Birisi meşveret şer'iye, yani bir araya gelip bu halden nasıl kurtuluruz? Bunun için kafa yoracaklar. Ve şehamet ve şefkat-i imaniyeden tevellüt eden hürriyet şer'iyedir. Ve hürriyet şuuru inkişaf edecek. Ki o hürriyet şer'iye, adab-ı şer'iye ile süslenip Garp medeniyet sefihanesindeki seyyiatı atmaktır. Şer'i hürriyet, şeriatın edebiyle, ahlakıyla süslenip sefih Garp medeniyetindeki fen-, fenalıkları atmaktır. Burada iki önemli şeyden bahsetti hürriyet şer'iyeden bahsederken. Şefkat-i imaniye ve şef-, şehamet-i imaniye. Bunu da şöyle izah ediyor. İmandan gelen hürriyet şer'iye iki esası emreder. Bir, tahakküm ve istibdatla başkasını tezlil etmemek. Yani baskı uygulayarak, istibdat uygulayarak başkasını zelil duruma düşürmemek, aşağılamamak, zillete düşürmemek ve zalimlere tezellül etmemek. İki boyutlu. Yani bir, bir ciheti şehamet ve cesaret, diğeri de şefkat. Allah'a ab, hakiki abd olan, kul olan başkaları abd olamaz. Allah'a kul olan başkasına kul olamaz. Birbirinizi Allah'tan başka kendinize Rab yapmayınız. İşte bu şuurun sağlam bir şekilde yerleştiği insanlar hiçbir kula boyun eğmez. Allah'tan başka kimseye boyun eğmez. İşte hürriyet de budur zaten. Allah'ı tanımayan her şeye, herkese nispetine göre bir rububiyet tevehhüm eder, başına musallat eder.
Evet, hürriyet şer'iye Cenab-ı Hakk'ın Rahman Rahim tecellisiyle bir ihsanıdır ve imanın bir hassasıdır. Şer'i hürriyet, imanın ayrılmaz bir parçasıdır. İmanın kazandırdığı şefkat ve cesaret, hürriyet şer'iyi kazandırır aynı zamanda insana. Evet, meşveret hürriyet bahsinde kısaca paylaştığımız, okuduğumuz bahis bu. Bir sonraki dersimizde inşallah haklı şura, ihlas ve tesanüt manaları üzerinde duracağız. Allah'a emanet olun.